Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir oyun serisiyle karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ı şu anda ilk defa oynayacağız. Ufak tefek bir girişimiz oldu ama oyunu pek anlayamadık. O yüzden Ahmet'le birlikte ilk defa Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Ve Ahmet bana bu aşamada yardımcı olacak. Ve ben de öğrenmeye çalışacağım. Sonrasında mod ve mod serileriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi ne yapıyoruz Ahmet, söyle bakayım.
Hızlıdan aletleri yapalım direkt ya.
E hadi bakayım o zaman. Vallahi bak ilk defa Minecraft oynuyorum ve ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok.
Ağaç, ağaç kıralım direkt.
Artık öğreneceğiz kademe kademe. Hadi ilk aşamada ağaç mı kıracağız Ahmet?
Abi ben de çok oynamadım zaten. Aynen.
Tamam hadi bakalım.
Direkt elinle kır. İlk başta çalışma masası yapmamız lazım.
Tamam. Beyler şunu da belirteyim. Oyunu bilmiyoruz. Oyunu bilenler veya çok iyi oynayanlar varsa bize yardımcı olabilirler. Bizle aynı ağa girip oynayabilirler dostlar.
Tamam, ben biraz odun topladım. Şu anlık yeter bana bu.
Aynen ben de biraz aldım. beş tane de bende var. Yeter mi ki beş tane?
Beş tane kütük var herhalde, değil mi?
He aynen. Sivazon, Sivazon. Ahmet nickin güzelmiş lan. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya, aynen.
Nick'i güzel Ahmet. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Çalışma masasını sen yapmana gerek yok. Ben yaptım zaten, ikimiz kullanırız.
Tamam yaptıysan sendeyiz o zaman.
Tamam, ilk başta direkt hızlıca sopa yapalım. Ya şimdilik baltayla kazma yap sadece.
E buraya koyunca direkt yapması lazım değil miydi? Teker teker mi koyacağız acaba?
Malzemeleri koyacaksın. Baltaya direkt şeyden yap. Orada kitap var ya, kitaptan da bakıp yapabilirsin. Zaten şu an tahta idareten direkt taşa geçelim. Ondan sonra demir bulabilsek demire geçeriz. Orada doğduğumuz yer bayağı iyi. Sakura biyomu var burada. Yanımızda köy var. Aa, şurada mansiyon var.
<laughs> Oğlum buna alışana kadar ben var ya. dört tane çubuk mu üreteceğim şimdi?
Aynen. Aynen dört tane yeter.
Çubuk mu üreteceğim?
Dört tane çubuğu üret.
Tamam dört tane çubuk ürettim. Başka?
Ondan sonra bak buraya gel. O ses ne ya? O köpekmiş.
Oğlum canavar geldi dedim de köpekmiş.
Vallahi ben de öyle zannettim.
Şimdi buradan em
<laughs> Ne oluyor? Bak ilk başta çubuğu altlı üstü ortaya koy.
tamam alt üst ortaya koydum abi.
Üç tane meşe tahtasını da en üste koy yan yana.
üç tane meşe tahtasını da en üste koy.
Oldu mu? Kazma olması lazım.
Aynen. Bir tane kaz, üç tane değil de tahta kürek oldu lan. Kazmam olması lazım. Tamam.
Ya da bak o kitap orada, bak kitapçık var. Ona tıkladığında direkt açılıyor zaten oradaki eşyalar. Direkt hazır tıklayıp yapabilirsin de.
Bak solda geldi tahta balta var. Tahta kazmayı mı alıyorum?
Aynen. Kazma yaptıysan tamam, sonra bir de bir de balta yap.
Tahta kazmayı yaptık. Tamam kazma yaptık.
Şimdilik yeter onlar.
Bir de tahta balta yapıyoruz. Şimdi öğrendik ha. Abi beyler bu işler böyle yani. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Bundan sonra işin içinden çıkacağız.
Tamam şöyle zaten harita modu yüklü.
Tamam artık var. Şimdi
Şurada köy var. Direkt köye gidebiliriz. Yemek de alırız.
tamam görebildim mi köyü bu arada? Nerede?
Aynen. Şurada aşağıda bak, solda.
Ha bu arada haritada seni gösteriyor beyaz.
Senden.
Tamam. Şeyi de gösteriyor.
Aynen.
Ad, gittiğim adımları da mı gösteriyor? Ne yapıyor lan kırmızı kırmızı?
Ya belli bir yere kadar gösteriyor geldiğin yönü.
Ha, koordinatları iyi.
Ya köyümüz köy var zaten, direkt yataklara yatarız ya köydeki evler.
Tamam.
Hadi bakayım Ahmet. Beyler ilk defa ilk defa dediğim gibi Minecraft oynuyoruz.
Sonra da yağmalarız köyü.
Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacaklar Ahmet, söyle bakayım.
Destek verecekler.
Destek olmak için ne yapacaklar?
Abone olup like atacaklar.
Ha, bir yorum bir like yeterli değil mi bizim için? Hadi bakayım beyler.
Gece olmasını bekleyelim. Şöyle sandıklara bakalım hatta köydeki.
Evlerin içindeki mi?
Zümrüt buldum. Aynen. Açlığım geldi bu arada. Şu an koşamıyorum.
Sandık yok.
Yatabiliyor muyuz şu an? Aynen şu an uyuyabiliyoruz.
Karp.
Direkt uyu istersen.
Ben de aşağıdaki eve yatayım bari. Ahmet uyuyabiliyoruz madem.
Mob gelmeden.
Kalk lan. Kalk. Yatağına yatmış bir de çakal. Hadi bakayım Ahmet. Sabahladık beyler. Yatak alayım mı şimdi?
Şimdi
Yatak alayım mı buradan?
aynen yatak alalım ya.
Oo, ekmek varmış oğlum.
Tamam onları al. Ee, burada tamam balyası olması lazım.
Tamam.
Ha demirci var burada. Bu demirciye bakacağım. Ben koşamıyorum ya.
Tamam, yatak aldım Ahmet ben.
Ha ekmek de çıktı, yemek de çıktı. Burada bana set buldum. Tamam.
Beyler ilk aşamada köy yağmalıyoruz.
Göğüslük ve miğfer buldum.
Köyde bulabildiğimizi alıyoruz. Ondan sonrasında ne yapacağız biz de bilmiyoruz ama bakacağız.
Yavaştan madene gidebiliriz. Ha, saman balyaları var. Bunları toplayalım istersen direkt.
Ben acıkmışım. Tamam.
Aynen ben de açayım şu ekmeği ben de.
Koşamıyorum yoksa. Tamam. Tamam, balyasını alalım. Hadi bakayım.
Bunların hepsini toplayıp ekmek yapalım.
Abi karpuz da alayım bari. Canım karpuz da çekti.
Belki bunlar biterse lazım olur yine onlara. Tabii hiçbir işe yaramıyor aslında, doyurmuyor da.
Tamam.
Şimdi bunları ekmeğe dönüştürmek için şey yapacağız.
Fırın mı?
Saman balyasını al direkt üretime tek bir şekilde koy hepsini. Tek bir kareye.
Üretim. Saman balyasını aldım. Üretimde bir tane tek balya koydum. Buğday üretiyor. Doğru mu?
Evet hepsini üret, burada üret.
Aldım.
elli iki tane ekmeğim var şu an benim.
Kitapçıktan yirmi tane ekmeğim oldu.
At zırhı da bulmuşum.
Çok iyi, çok iyi abi. Beyler kademe kademe gelişeceğiz. Dağ, dağda ne yapacağız Ahmet?
Öldürelim istersen. Ya da neyse ya, ekmeğimiz var zaten.
Dağda ne yapacağız? Maden mi arayacağız?
Ya demir çıkarsa demir ve kömür buluruz.
Aha! Yok artık.
Sen nereye düştün?
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Zirveye mi çıksaydık? Buraya, burada taş yok ki. Sen bizi burada oyalatıyorsun.
Biraz demir buldum. Biraz da taş alayım. Ocak yapmamız lazım üretmek için.
Şimdi taştan başka bir şey alacağız mı?
Burada hemen setimizi yapalım. Eşyalarımızı yapalım.
Taş madenlerin hepsi yukarıdaymış ya.
Çıkalım. Aa creeper var burada.
Biz boşuna aşağıda sürünüyormuşuz.
Ne geziyor ya bu burada?
Tamam, kazma ürettik ya. Tamam, kazmam var Ahmet artık.
Tamam.
Evet.
Ee, şimdi bir ocak üreteceğim. Hemen eritmeye başlayayım demirleri.
Tamam, ben de demir, demir kasayım biraz.
Tamam taştan yaptın değil mi sen? Sarı olanlar demir. Demir ve kömür lazım. Siyah.
Tamam.
Siyah olanlardan.
Demir ve kömür. Okey. Öğreniyoruz.
Hemen bir set yapalım.
Bere, yorum ve like'ları bekliyoruz, tamam mı?
Kalkan. Tüm set yaparız zaten burada.
Abanın abi, abanın abi.
Kömür de bayağı topladım.
Tamam. Bunları hemen eritmeye koyayım ben. İlk başta baltanı şeyini yap istersen. Ya da fark etmez.
Tamam, demir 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 balta yaptım. Kalkan yaptım. Zaten diğerlerine yetmedi Ahmet.
Erimesini bekleyebiliriz biraz ya.
Tamam, biraz erisin. Şuraya at.
Elimizdekiler yeter herhalde ya tüm set yapmamıza.
Şuraya at.
Evet, ne kadar var? Senin üstünde ne kadar var demir? Kalmadı mı hiç?
üç tane kaldı şu an. Bir ba ba baltayla zırh yap yaptım ben sadece.
kırk sekiz tane diyor. beş tane de burada var. elli üç, elli üç tane var.
Başka bir şey yapmadım. O zaman biraz daha lazım herhalde değil mi? Hadi bakayım abi.
Ya baltayla zırh mı yaptın? Tüm set yaparsın. Elimizdekiler yeter ya büyük ihtimal. Bana da yeter, sana da yeter.
Yeter mi? O zaman geliyorum. Evet, dediğimiz gibi gençler.
Orada gece oluyor yavaşta.
Bizle beraber bu oyunu oynamak isteyenler varsa yorumlarda belirsin abi. Daha sonraki serilerde ekleme yaparız. Beraber oynayabiliriz. Bilmiyoruz diye de kimse artistlemesin değil mi Ahmet? <laughs>
<laughs> Aynen. Aynen, takas köylerle takas yapmak için lazım.
Tamam. Yata, yatağı kuralım mı o zaman buraya?
Şöyle direkt koydum ben. Attım. Seni bekliyorum.
Hadi bakayım, yatağı kurduk.
Direkt bir canavar doğmadan yatalım direkt.
Canavarlar. Tamam, gündüz oldu abi.
Tamam. on dört olmuş. Kalkan yapmayı da unutma bu arada kalkan.
Tamam, kalkan. Kalkanım yapmışım bu arada ya. Kalkanım koydum elime. Kılıç yapmadım. Kılıç yapmam lazım.
Tamam. Yok, benim şu an sadece setim var. Bir de kazmam var. Diğer şeyleri yapmadım daha.
Tiplere gel. Tiplere gel. Ahmet o nasıl tip lan öyle?
Çok güzel.
Demir tozluğumuz oldu. Benim şu an var ya bir kılıcım eksik. Ondan sonra fullüm abi.
Tamam. Kılıç için iki tane demir lazım. Ha şu an var ocakta, alabilirsin istersen.
Aha, aldım o zaman.
Alta bir sopa.
Abi kılıcımızı da hemen şöyle bir yapak. Abi ben hazırım. Ahmet hadi bakayım sen de hazırlan.
Öbür tarafa bakayım.
Böyle şu yakışıklı olana da şuradan bir bakalım. Hi guys bro. Hi guys. Hadi bakayım.
Envanteri düzenleyeyim gidelim.
Şimdi ne yapıyoruz Ahmet? Şimdi köy mü yağmalayacağız?
Valla şimdi tüm set olduk bir de zaten oyun başında direkt hızlı bir şekilde.
Yine Ahmet'in az bir şey bilgisi vardı da oldu yani. Yoksa ben sıfır yani abi. Hiç bilgim yok yani oyun hakkında. O anlamda.
Oynadığımız C D de bu arada açıklamaya bırakırız. Sen, sen de atarım aynı şekilde, sen de koyarsın.
Şimdi haritaya bakalım. Haritaya bakalım. Ahmet şu pembe yere gidelim mi? Haritada
Ee, ilk başta
haritada bir tek orası dikkat çekiyor şu an gözümde.
öyle bak aşağıda da köy var. Şu köye de gidebiliriz ilk başta. Bak aşağıda sol aşağıda bir köy var.
Evet. Gençler bu arada siz de ne yapıyorsunuz? Biz köye gidene kadar yorumları, like'ları yapıştırıyorsunuz abi. Bunları yapın ki biz de seriye devam edelim. Seriye devam edebilmemiz için de bunlar şart yani, yapacak bir şey yok.
Ses ne o? Sesler çok yakından geliyor ama etrafta bir şey.
Van Gölü canavarı.
Ha buradaymış.
Lan Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet ölmek istiyorsun Ahmet.
Kestim ya. Öldüremez ya şu an.
Hayırdır lan kardeş? Peki bu oyunda ok falan yapabiliyoruz mu?
Ok var. Aynen arbalet de var.
Onları da yapsak onlar zor mu?
Yo basit aslında ama onun için ne lazımdı? Ben bayağıdır oynamadığım için ben çok bir hatırlamıyorum.
Neyse gel önce işimize bakalım da ondan sonra bakarız. Tamam, onlara bakarız. Şu geri gidelim. Ben bir yemek yiyeyim Ahmet, bir saniye. Koşamaz oldum.
Aynen benim de açlığım gelmiş.
Ha, köye geldik. Buraya yağmalayalım hızlıca.
Ahmet hızlıdan burayı yağmalayacak dediğin gibi.
Öyle bir şey yoktu herhalde. Aynen baş burası.
Burası da boş. Bak var.
Bilmiyorum.
Abi bir şeyler verin bakayım ya, böyle olmuyor ha. Boş göndermeyin beyler. Boş göndermeyin ki biz de sizle kavga etmeyelim.
Ha, burada saman balyası var. Bunları topluyorum ben.
Oğlum bir sürü ev var, evlerin içinde bir cacık yok lan. Ha, ha.
İşte çok boş oralar.
Lan siz nasıl köylüsünüz lan, fakir köylü.
Bir demirci çıkarsa köyde ya onda eşya çıkar zaten.
Bu ne lan, taş taş kesici varmış Ahmet.
Boş ya onlar.
Alamıyorum. Niye alamıyorum? Ha, ha. <laughs> Seslere bak. Ha. Oğlum ben burada burada bir cacık bulamadım Ahmet.
Ekmek.
Tarla marla da yok adam akıllı.
Ben buldum biraz. Ekmeğim var bayağı şu an. Senin ekmeğin ne kadar var? Sana atayım istersen.
on yedi tane var. Bir ekmek buldum. dört tane şu an bu evde.
Tam otuz üç tane fazlam var. Bir stek şeyim var. Ekmeğim. Bak sana atayım buraya. Bak buraya attım arkana.
Aa burada var.
Ev.
Burada burada. Dur dur bekle, buldum ekmek.
Aa köylü aldı.
Vay ipne. Öldüremiyoruz bunu.
otuz üç tane ekmeğimi aldı köylü.
Oğlum sen de niye ortalığa atıyorsun?
Yere at dedim al.
Öldüremez miyim bunu?
Öldürürsek demir golem saldırır. Demir golemi keseriz aslında ama. Hatta keserim onu ya.
Ahmet.
Ya da
<laughs> Ekmeğimizi kaptırdık Ahmet. Oğlum biz çalacakken adamlar bize çaldı lan. Böyle bir şey var mı?
ya ne bileyim bayağı da çaldı hem de.
Öldürmeyi deneyelim mi? Bilmiyorum ya ölürsek.
Ya büyük ihtimal eşya düşürmez. Ama boş yere öldürmüş oluruz.
Yalan oldu, yalan oldu.
Yine atabilirim biraz.
Ya bende şey var, yirmi iki tane var az önce. Aa buradan da bulurum şimdi. Aa burada da var.
Aa, gel buraya. Neredesin sen?
Gel gel dur be, atma oğlum.
Bu sefer
Tam içeriye girdiğimde atmaya çalışıyorum. Ha ver bakayım.
şuradasın. Attım bak biri gelmeden.
Aldım. otuz yedi tane oldu şu an. Vay çakal, sanki onu da görüyor, bilerek almak istiyor gibi geliyor ha.
İstersen direkt yatalım burada canlanma noktası oluşturacağım.
Tamam.
Yataklar burada durur.
Dur şu waypoint'i bir kapatayım da.
Tamam bak bakayım buraya.
Late, tamam. Kaldırdım onu. Hemen yatalım mı burada?
Tamam ben yattım seni bekliyorum. Aynen.
Ben de şurada yatayım bari. Sen misin lan bu? Ben de şurada yatayım. Kalk lan. Kalk. Kalk yatağımızdan.
Şöyle koyayım ekmeğini yap istersen direkt.
Balyası yok. Dur bekle geliyorum. Ya o koyduğun şeyi ben koyabilsem bir de ben koyamıyorum ya.
Önündeyim bak gördün mü? Tutacağım.
Ha, çalışma masasını ben de bir koyayım. Dur bekle.
Şu inekleri keseyim belki deri çıkar.
Tamam elli sekiz tane ekmeğim oldu.
Çıkmıyor.
Kısa yolunu öğrenmem lazım dedi de öğrendim onu da. Ekmeğin yoksa verebilirim. Şu an elli sekiz tane var.
altmış iki tane de bende var. Direkt ev yapacağımız yere yani ev yapacağım bir yer bulalım ilk başta.
Yok. Tamam, ev yapacağımız yeri seçeceğiz o zaman. Haritada şöyle güzel olan, düz olan yeri mi seçeceğiz? Nasıl bir yer seçelim?
Ya bak şu sakura biyomu var ya bak pembe ağaçların olduğu yer.
Tamam. Evet.
Orası iyi. Bak, hemen geldik zaten. Bak o tepeyle yaparız direkt evi.
Beyler, beyler tavsiyelerinizi bekliyoruz abi. En uygun ev nereye yapılır? Hadi bakalım, size güzel bir soru.
Burayı iyi gibi. Şurayı düzleştirsek.
Oğlum burası ne lan böyle? Bayağı bir uçurum var burada.
Şurayı şöyle düzleştirsek güzel olmaz mı burası?
Ahmet ne yapacağız burada? Baraj manzarasında mı oturacağız? <laughs>
<laughs> Yamacı Kulesi'ne yaklaşmayalım da şimdilik. Takip eder yoksa bırakmaz peşimizi. O burada da çukur var. Dikkat et buraya.
Yağmacı Kulesi'nde kaç tane yağmacı var oluyor? Yani bizim peşimizi bırakmasın dedin ya.
Aa geldi bile. Bak buna kalkan da tutman lazım.
Hadi bakayım.
O nasıl vuruyor hala?
Aslanım sen hayırdır lan kardeş? Oyunu yeni öğrendik diye.
Öldürecek bu arada ben.
Öldürdüm ben bunu.
Tamam. Tamam ben de bunu öldürdüm. Direkt canımızı toplamamız lazım.
Adamı bir öldürdüm var ya.
Bayağı ok yemiştim bu arada.
Ben yemedim ya, sana vurdular.
Senin arkanda iki tane ok var.
Aa yemişim lan. Onu nasıl alıyorum üzerinden?
<laughs> Alabiliyorum. Bende bayağı varmış bu arada. Dört taneymiş.
<laughs> Oğlum ben hiç yemedim diye biliyordum. Demek ki bayağı vurmuş. Kalkan bir işe yaramamış ki.
Tam kullanamadım. Ben tam zamanında kullanamadım. O yüzden sıkıntı oldu.
Karpuzumuzdan ye. Oğlum ne lan? Ahmet ben nane yedim. Oğlum garip garip yerlere gidiyoruz. Ben de doğal olarak düşüyorum. Ne yapayım? Tamam, Yağmacı Kulesi'ne gel gidelim bakalım o zaman istiyorsan.
Ya da bir sonraki bölümde de yapabiliriz. Bir sonraki bölümde hem ev hazırlığı yaparız hem de oraya saldırırız. Ya buraya yaparız ya.
Bir bakalım şöyle harita.
Ev yapacak yer buluruz burada çok rahat.
Aşağıda yapabiliriz ya. Şu tam suyun kenarına da yapabiliriz.
Şurada bak, şurada daha düz duruyor. Bak gel buraya. Yağmacı.
Ahmet bu da geliyor.
Tamam onu sen al. Alttakini ben alırım. Ya kendi adamına vurdu bak. Dikkat et. Sanırım bunlara bulaştık biz.
Aa öldürdüm.
Hepsi bizi takip edecek şimdi. Yukarıya doğru gel. Ben yemek yemem lazım.
Ben bir cam basmam lazım.
Geldi.
Hayırdır lan kardeş?
Sen sağdakini al istiyorsan. Tamam dur. Ah, geldim beraber saldıralım. Tamam bunu da aldık.
<laughs> Abi siz
Ya bence direkt buraya saldıralım ya.
Siz hayırdır lan kardeş? Ahmet yukarıdan geldi oğlum. Yukarıdan geldi bunlar ya.
Gel gel. Tamam sen onu alsana. Ben buraya girdim. Burayı hocam.
Aa!
O büyü kitabı çıktı.
Oğlum iki tane lan burada.
Arbalet. Geliyorum hemen bekle. İp de çıktı çok iyi.
Aşağı düştü Ahmet senin orada.
Aldım ben bunu.
<laughs> İbneye bak nasıl saldırıyor ya.
Tamam sen.
Lan bu işte.
Bu arada bayağı iyi loot çıktı. Arbaletim var. İpim var. Arbalet yaparız yine aynı şekilde. Bak verimlilik dört çıktı. Bu mesela bayağı iyi. Bunu kazmaya basıyoruz. Daha fazla şey veriyor.
Lan ne kibar ev yapmışlar öyle.
Madenlerden.
Oğlum aşağıda da var.
Buranın lideri olması lazım. Lideri kesmemiz lazım.
Aşağıda var bir tane bak.
Bayraklı mı?
Bilmiyorum. Bunu öldürdüm. Arbalet aldım bundan.
Tamam geldim. Dur, bak şu arkadaki lider bak bak.
Ama
Bunda büyük çıkıyor.
hayır.
Şöyle.
Hadi abi. Oğlum bayağı hasar aldım ha.
Ölme ha. Geliyorum sana bekle.
Ahmet bayağı hasar aldım. Destek vermen lazım.
Dur kalkanlı kalkanlı kullan kalkanlı kullan. Aldım onu tamam.
<laughs> Oğlum ölüyorduk be.
Benim canım var da bayağı ama bak şimdi ne çıktı? İki arbelet çıktı. Canları az.
Ahmet bende de arbalet tane var.
Şöyle hepsini birleştirdim ya arbaletlerin. Canları zaten az çok. Ha, kötü kehanet çıktı.
Ahmet gece oluyor bu arada.
Ee, bu kötü kehanet şey mesela bunu köye bir köye gidiyoruz basıyoruz.
Ee,
Bunu aa, geldi yine geldiler. Üç tane var onun.
oğlum ne lan bunlar? Canım fullenmedi benim ama ya.
Ya sürekli spawn oluyor bu arada bunlar. Aa sana vurdum. <laughs> Sana vurdum.
Ahmet ben öleceğim.
Tamam sen kaç.
Hayır.
Hemen yatalım istersen. Şimdi diğer moblar da gelir.
Buraya mı yatak koyalım?
O nereye koydu yatağa baksana. <laughs> Yattım ben bu şekilde.
Hadi bakayım, dur ben de yatağımı.
Bu arada bayağı hızlı bir başlangıç yaptık ha.
Öyle mi oldu diyorsun?
Bayağı bayağı.
<laughs> Abi sıfırdan bak ne seviyeye getirdik. Serinin devamı için dediğimiz gibi arkadaşlar like'larınızı çok görmeyin be.
Ee,
Yorumda atarsanız mutlu oluruz. Aynı şekilde hem benim kanala hem de Ahmet'in kanalına aynı anda abone olun ki seri halde videoları gelsin beyler.
şimdi zaten benim kanalım yeni daha destekler. Arı var bu arada.
Evet. Şimdi Ahmet son aşamayı yapalım. Bugün serimizi bitirelim. Sonraki serilerle daha sonra devam etmiş oluruz. Ne yapalım şimdi en son olarak?
Aynen. Ev yapmaya başlarız yavaştan. Yani şu an aa burada yağmacı bir tane daha lider var şey. Bunu öldürelim istersen bir tane daha büyü alırız bundan.
Bayraklı. Aşağı mı atlayayım?
Yok.
Gel ulan buraya. Sen şimdi naneyi mi? Oo.
Bak bu arada hızlı vurmaman lazım. Hızlı değil de bak böyle yavaş bir şekilde.
Ha, basılı tutup mu? Tamam.
Yok. Normal tek tek böyle bak bak şu hızla.
Tamam.
Bak a- bir şey doluyor, bir bar doluyor bak ona bir vur bak mesela.
Aynen. Biliyorum biliyorum.
Onu bekle. Daha güçlü vuruyor öyle.
Okey. Bu iş ben devam et.
Bak buranın üstüne gidelim.
Aha geldi, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Bitirelim bölümü. Aldın mı? Öldü.
Ohohoho. Hayırdır lan kardeş? Oğlum bayağı ok vurmuş. Her tarafımı ok atmış yavşak.
<laughs> Sen mi bayağı var üstünde.
Bugünkü Minecraft serimizin sonuna geliyoruz. E, ne yapıyorsunuz? Hem Ahmet'in hem benim kanalıma abone oluyorsunuz. Yorumları ve like'ları da tabii ki unutmuyorsunuz. Bir sonraki serilerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.